Bir model üzerinde çalışırken veya modelin içinde gezinirken nesne kalabalığından dolayı istediğimiz nesneleri incelemekte veya o an çalıştırmakta olduğumuz komutu işletmekte zorlanabiliriz. Bu durumda bazı nesneleri gizlemek veya sadece belirli nesne tiplerini göstermek için görünürlük ayarları veya filtresi ne kullanmayı öğrenmiştik. Ancak bu iki seçenek her zaman hızlı bir yol olmayabilir veya uygun olmayabilir. Bu durumlar için COMOSYS bir dizi komut sunmakta. Şimdi bu komutları görelim. Örneğin ben bu modelle şu alan üzerindeki nesneleri daha yakından incelemek istiyorum. Burada arkada gördüğümüz katı bu öndeki nesneler kapatıyor. Bu nesneleri seçtikten sonra kontrol tuşuna basarak çoklu seçim yapıyorum. Sağ tuş menüsüyle Selection komutuna geliyorum. Alt menüsüne geliyorum ve buradan Hide Selected, yani seçilenleri gizle komutunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim nesneler görünmüyor artık ve arkasını daha rahat görebilirim. Tersini yapmak da mümkün. Örneğin modelin bu tarafında sadece buradaki bu bölgedeki elemanları görüp 3 boyutlu bir şekilde incelemek istiyorum. Pencere seçim komutuyla bu elemanları seçiyorum ve sağ tıklayıp Selection menüsünden Show Only, yani sadece bunları göster komutunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sadece seçtiğim nesneler görünüyor artık ve daha rahat bir şekilde bu nesneleri inceleyebilirim. Tekrar modelin tamamını görmek istersem yine sağ tıklayıp gelen menüde Show All komutunu çalıştırırım ve modelin gizlemeden önceki halini tekrar hepsini görürüm. Daha önce gizlenmiş nesneler varsa onlar da gösterilir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, görünürlük ayarlarından kapatılmış nesneler Show All desem de görünür hale gelmez. Örneğin burada gridler kapalı. Gördüğünüz gibi kapattım ve Show All komutunu çalıştırıyorum ancak gridler yine de gösterilmiyor.
Bu komutlara araç çubuğu aracılığıyla ulaşmak da mümkün. İlgili araç çubuğunu açmak için araç çubuklarında herhangi boş bir yere sağ tıklıyorum. Bonus Tools menüsünden Visibility Tools araç çubuğunu açıyorum. Burada ilk tuş gizle, hide. İkincisi show only, yani sadece seçilileri göster. Ve bu üçüncü komutta tüm nesneleri göster, hepsini göster anlamına geliyor. Örneğin gizledim. Bir kısmını daha gizledim. Veya sadece bunları gösterdim. Son olarak hepsini göster düğmesine basarak tüm modeli tekrar geri getiriyorum.